Sevindirici haber can kaybının olmayışı, yaralanan vatandaşlarımız var. Bölgeden an be an gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. Ama deprem biliyorsunuz ki maalesef Türkiye'nin bir gerçeği. Arkadaşlarım bir harita taşıdı ekranlarınıza. Aslında bu haritayı izleyicilerimiz yakından da tanıyorlar. Çünkü Marmara depreminin yaşanma olasılığını konuştuğumuz gündemin o olduğu dönemlerde de Kuzey Anadolu fay hattından sıkça söz etmiştik. İşte Elazığ'da Ocak ayında meydana gelen o büyük depremin ardından 40 saniye süren ve hasara yol açan vatandaşlarımızın hayatını kaybettiği depremin ardından da Doğu Anadolu fay hattını konuşur olmuştuk. İşte bu bölgede yine bugün itibariyle bir depremi daha konuşuyoruz. Depremi konuştuğumuz bölge kritik bir bölge. Uzmanlarla konuştuğumuz kadarıyla işte bu iki fay hattının birleştiği bu noktada meydana gelmesi oldukça önemli bir bilgi bizler için. Elbette bu soruları soracağız. Bingöl'de meydana gelen depremin ardından sizin akıllarınızdaki o soruları da uzmanlarına yine bu saat diliminde de soruyor olacağız. Ama dilerseniz gelin önce bir bölgeye gidelim. Çünkü çevre illerden de hissedildi deprem. Muş'ta bizi Ahmet Çelik bekliyor. Elazığ'da bizi bekleyen isim de yine Fırat Öztürk. Önce Muş'a bir uzanalım. Ahmet Çelik'e bir kez daha bu saat itibarıyla da dönelim. Ahmet tekrar merhaba, kolay gelsin. Sen neredesin? Bulunduğun bölgedeki son durum ne? Artçılar devam ediyor mu? Neler aktaracaksın?
Evet, artçıların devam ettiğini söyleyebiliriz. Zaman zaman sallanıyoruz. Bunu hissediyoruz burada da. Şu an itibariyle bölgede panik havası vardı depremin olmasıyla birlikte. Şu an itibariyle vatandaş da evlerine girmeye başladığını söyleyebiliriz Muş'ta. Bizler deprem bölgesine çok yakın bir yerdeyiz. Muş Varto'dayız. Bilindiği üzere Muş Varto depremin olduğu bölgeye çok yakın bir yerde. Şu an itibariyle Varto'da yıkımın olmadığını söyleyebiliriz. Ekipler hemen Varto'da inceleme yaptı. Muş afad ekipleri şu anda itibariyle de kameraman arkadaşım gösterirse köylerdeki incelemeler devam ediyor. Birçok köyde yeni evler yapıldı ama biraz daha kırsal alanda evlerin taşlardan ve topraktan yapıldığını belirtebiliriz. İşte Bingöl'de meydana gelen 5,7'lik depremin ardından yıkımın da daha çok taş ve toprak evlerde olduğu ihtimali var. Şu an itibariyle de bölgede Yedisu ilçesinde göçük altında kalan vatandaşlarımızın da çıkarıldığını belirtelim. 5 kişi sağa çıkarıldı ve hastanede tedavi altına alındı. Bunu söyleyebiliriz. Öte yandan yine Kaynarpınar'da aslında depremin merkez üstü kırılma, işte orada isimsiz bir fayda meydana geldi. Meydana gelen depremle birlikte Kaynarpınar'da karakola ait 2 gözetleme kulesinde yıkım meydana geldi ve 3 güvenlik görevlimiz yaralandı. Yaralılar da hemen hastaneye kaldırıldı. Şu an itibariyle göçüklerin olduğunu biliyoruz ama Valilik merkezinde oluşturulan kriz merkezinden yapılan açıklamada can kaybının olmadığını söyleyelim. Bölgede hissedildi demiştik. Hemen afad ekipleri de devriye görevi icra etmek için jandarma ekipleri de yine olası bir duruma karşı köylerde inceleme başlattı. İşte o köylerden birisindeyiz. Bu köyde de inceleme yapıldı ve bu köyde yıkımın meydana gelmediği belirtildi. Yine depremin meydana gelmesinin ardından çok sayıda ekipler de çevre illerden yine Bingöl'e 7 su ağırlıklı olmak üzere bölgeye sevk edildi. AFAD ekipleri de bölgeye şu an intikal etmiş durumda. Can kaybı yok ama yıkımların olduğunu biliyoruz. Bölgede bir de kriz merkezi kuruldu, bunu söyleyelim. Bingöl Valiliğinde kriz merkezi kuruldu ve an be an merkezden bütün çalışmalar tek tek incelenerek ekipler sevk ediliyor. Tabii ki afad, UMKE ve 112 ekipleri, aynı zamanda Kızılay ekipleri de bölgeye sevk edildi. Kızılay ekiplerinde çok kısa bir süre sonra yine sıcak iaşe ve çorba vermesi bekleniyor. Devletin tüm kurumları depremin meydana gelmesinin hemen sonrasında faaliyete geçti. Kısa bir süre sonra kriz merkezi kuruldu. Kriz merkezinden ekipler yönlendirilmeye başladı. İlk olarak bölgeye jandarma tabii ki en yakın olduğu için intikal etti ve yıkımların olduğu bölge hemen yardım ekiplerinin sevk edilmesi konusunda kriz merkezine bilgi verildi ve kriz merkezine gelinmesinin ardından kriz merkezine gelen bilgiler doğrultusunda şu an itibariyle göçük altında olan vatandaşlarımızın olmadığı bilgisi var ama ekiplerin incelemelerinin de devam ettiğini belirterek sözü buradan size bırakalım.
Peki Ahmet Çelik'e teşekkür edelim. Bu arada İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'ın bölgeye gittiğini biliyoruz. Orada bir kriz merkezi de oluşturuldu. Ekipler o noktada. Elbette incelemeler bölgede devam ediyor. Şimdi gelin bir de Elazığ'a gidelim. Depremi hisseden illerden bir tanesi de Elazığ ki yakın tarihte depremi yaşayan bir ilimiz olarak. Fırat Öztürk'ün o noktada haber nöbeti devam ediyor. Fırat, oradaki son durum ne?
Evet Cansın Helvacı, sizin de söylediğiniz gibi haber nöbetimiz devam ediyor. Kameraman arkadaşımız Ömer Yıldızhan'la birlikte biz nöbetimizi sürdürüyoruz. 17.24'te meydana geldi Bingöl Karlıova'daki deprem 5.8'di, sonra 5.7 olarak afad açıkladı. Biz depremi aslında hissettiğimizde aklımıza ilk gelen, diğer bültenlerde de söylediğimiz gibi Sivrice'deki meydana gelen 24 Ocak'taki deprem aklımıza geldi ama Allah'a şükür kısa sürdü. Normalde biz depremi 40 saniye yaşamıştık ve 41 vatandaşımızı da kaybetmiştik. Malatya ve Elazığ'da olmak üzere 37 vatandaşımız Elazığ'da hayatını kaybetmişti. 5 vatandaşımız ise maalesef Malatya'da hayatını kaybetmişti. Kısa sürmesi bizim için çok büyük bir aslında korkuydu ama bu korkuyu da bir nebze atlatmaya çalıştı Elazığlılar. Evet, Elazığlılar şimdi sakin çünkü Elazığ'da çok fazla bir zayiat veya yıkım yok ancak Boşaltılan ve ağır hasar olan binalarda bazı çatlaklar meydana geldiğini buradan aktarabiliriz. O binalarla ilgili de yıkım çalışmaları en kısa süre içerisinde başlayacak. Elazığ Valisi'nin bize aktarmış olduğu bilgilere göre Elazığ'da herhangi bir sıkıntı, herhangi bir yıkım bulunmuyor. Şimdilik Elazığ'dan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü tekrar merkeze aktaracağız. Cansın Elvacı.
Fırat Öztürk'e teşekkür edelim. Bölgedeki durumu elbette bölgeden almaya devam edeceğiz ama işin uzmanlarına da bu deprem ne anlama geliyor? Bu deprem bizi korkutmalı mı? Sadece bununla sınırlı kalır mı? Artçılar biliyorsunuz devam ediyor. Her geçen dakika artçılarla ilgili rakamlar da güncelleniyor efendim. Şu ana kadar 22 artçının meydana geldiğini biliyoruz. Yayın konuğumuz olacak deprem uzmanı Profesör Doktor Fadime Sertçetin bizimle birlikte olacak. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Şimdi bu deprem ne anlama geliyor diye soracağım, özellikle de bölge açısından. Çünkü sizden önce konuştuğumuz değerli uzmanlarımızdan edindiğimiz bilgiler şu yönde: depremin meydana gelmiş olduğu alan, bölge oldukça kritik bir bölge olduğu yönünde bilgiler paylaştılar bizimle. Ve iki fay hattının da birleştiği nokta olduğu bilgisinin de özellikle altını çizdiler. Yine bulunan bölgenin zemininden söz ettiler. Bu deprem sonrasında artçılar bir yandan hali hazırda devam ediyor. Daha büyük bir deprem beklenmeli mi? Artçılar sürecek midir? Artçıların olması iyi bir şey midir? En azından oradaki sismik hareketler açısından neler söyleyeceksiniz?
Evet, başta bölge halkına ve ülkemize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Daha sonra da sismolojik açıdan bugün akşam saatlerinde olan depremi değerlendirmek istiyorum. Şimdi bölge gerçekten kritik bir bölge. Yani çok böyle iki tane büyük aktif fayın bir arada olduğu, kesiştiği dünyadaki nadir yerlerden biri. Ve buna bağlı olarak da büyük bir deprem üretmesi beklenen yerlerden biri. Diğer taraftan baktığımızda Kuzey Anadolu fayını hep söylüyoruz, doğudan son yüzyılda doğudan başlayıp batıya doğru bir deprem göçü var diye. Ama üzerinde deprem beklenip de olmayan iki bölge var. Biri bildiğiniz gibi Marmara, diğeri de Yedisu segmentinin olduğu yer ve bu akşam saatlerinde olan deprem buraya yakın bir yerde meydana geldi. Şimdi evet, Kuzey Anadolu'yla Doğu Anadolu fayının birleştiği nokta demek aslında biraz bizim açımızdan çok doğru değil. Çünkü Doğu Anadolu fayının bu bölgedeki uzantısı, yani genişliğine baktığımızda zon diye tanımladığımız, yani bir tane tek bir kırık değildir Doğu Anadolu fayı ve Kuzey Anadolu fayı, bir sürü faylardan, kırıklardan oluşur ve zon halinde ilerler. Bu açıdan baktığımızda Doğu Anadolu fayının buradaki hemen hemen genişliği 30 kilometre civarında. Ve bununla Kuzey Anadolu fayında ona göre biraz daha dar alanda kırıklarından oluşan iki fay sisteminin birleştiği yerde deprem meydana geldi.
Geldiği bölge Kaynarpınar olarak tam olarak verildi ancak baktığımızda bölge aslında Yedisu'ya 4-5 kilometre uzaklıkta, Çat'a 9 kilometre uzaklıkta. Dolayısıyla o bölgeyi aslında hemen hemen merkez üstü diye tanımlayabileceğimiz bu yerleşim yerleri depremden etkilendi. Bölgede geçmişteki depremlere baktığımızda o büyük depremler var. Bu akşam meydana gelen deprem orta büyüklük diye tanımladığımız bir deprem. Sığ bir deprem. Sığ deprem olması bize şunu anlatıyor. Sığ olduğu zaman enerjiyi çok hissedersiniz ama dar bir alanda hissedersiniz. Derinde olduğu zaman daha az enerji ulaşır yerleşim yerlerine veya işte yaşanan yerlere ama daha geniş alanda hissedilir. Bu açıdan baktığımızda şu anda ekranda da gösterdiğiniz bu fay üzerinde iki tane kırmızılığın doğuda birleştiği bir bölgeyi konuşuyoruz şu anda zaten.
Hı hı. Hı hı.
Bu açıdan değerlendirdiğimizde işte bu bölgede bu depremi biz zaten beklenen olmaması zaten bu kadar fayın olduğu bir yerde deprem üretilmemesi zaten bilimsel olarak mümkün değil.